Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi, hoş geldin.
Ne haber kardeşim, hoş bulduk.
İyi olsun abi, seni sormalı.
İyi be kardeşim be. Ben de öyle evden çıktım da öyle bir aşağı doğru geçiyordum. Bir uğrayayım dedim.
İyi yapmışsın abi.
İyisin, işler nasıl?
Abi Allah şükür ya. Ne öldürüyor ne güldürüyor.
İyi kardeşim, iyi be. Biz de kardeşim görüyorsun. Uğraşıyoruz, kovalıyoruz. İş güç arıyoruz, bir şeyler yapıyoruz işte.
Hakkında hayırlısı olsun abi.
Eyvallah kardeşim benim. Nasıl bunlar? Satılıyor mu buralar?
Abi şükür ya.
Hı?
Şükür.
İyi, iyi. Bunlar da bizim hesaba yaz ha.
Ha olsun abi, senin hesap kabardı ya.
Ne yapalım oğlum?
Abi sabah sigara almışsın.
E tamam.
Permatik almışsın.
E kardeşim hesabınızı veriyoruz da size.
Oğuz abi bir şey söyleyeceğim. En fazla sende var. Ercan abi laf ediyor baban.
Ya ediyor da bunlar ihtiyaç kardeşim yani. 3 ay iş bulamamışız diye bu kadar da olmaz ki ya. Bunları hesaba yaz, babama da çıtlatma onu, kızıyor ya.
Ha, iyi tamam abi.
Tamam mı? Babana da selam söyle.
Aleykümselam abi.
Ha. Bak. Oğlum meyve suyu da nerede lan?
Yanda arkada.
Meyve suyu da alıyorum, onu da hesaba yazarsın, tamam mı?
Afiyet olsun abi, ne diyelim.
Hadi görüşürüz.